Günaydın arkadaşlar. Sabah uyanır uyanmaz Lina arkadaşımın yanına geldim ben, Pelinsu. Gel bakalım Lina arkadaşım yanıma, bir merhaba de arkadaşlarımıza.
Merhaba.
Ama oradan değil, şuradan.
Merhaba.
Hmm, merhaba arkadaşlar. Günaydın. Şimdi Nihan teyze bize çok güzel kahvaltı hazırlayacak. Ben bayılıyorum Nihan teyzenin kahvaltılarına.
Arkana bak, şuna bak.
<gasps> Balon! Bana balon mu aldın arkadaşım?
Dur dur, sağlama kadar.
Ya bana balon mu aldın? Benim mi balon?
Evet, senin.
Arkadaşım. Aa, inan Aa, inanmıyorum. Bana balon almış ya. Yaşasın. Sen ne güzel bir arkadaş.
Şurada ne yazıyor?
Gel sarılalım.
<laughs> Dur dur.
Dur sarılsana kız. Aa, ay bu da amma da yaramaz arkadaş ya.
Dur. Dur. Şurada ne yazıyor? Bir oku bakalım.
Ben okuma yazma bilmiyorum ki. Burada ne yazıyor?
Ay, bu dükkan yazısı.
Aa, ben bilmiyorum. Gönenç amcaya, Nihan ablaya sor.
Hı.
Nihan teyzeye sor.
İşte balonum.
Ay çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Hem de boyarım.
Ee, ne oyunlar oynayalım arkadaşım? Ben çok heyecanlıyım.
Bilmiyorum ki. Yıldız aldım var, sana göstereyim mi?
Ne? Yılbaşı ağacı mı?
O kadar büyük değil, şu kadar.
Ya yılbaşı ağacı varmış.
Şu kadarcık.
Aa, küçükmüş ama olsun, güzel. Ben beğendim. Nihan bunu sevdi. Pardon, Pelinsu, yanlış dedim. Pelinsu bunu sevdi. Ay ne kadar güzel oyuncaklarım var arkadaşım.
Üstüne, üstüne bak.
Hadi gel oynayalım, oynayalım.
Üst, ama bu sana aldım.
Ay inanmıyorum arkadaşım, ne güzel oyuncaklarım var. Ee, Barbie burada uyuyor mu?
Evet.
Aa, Hamiş mi? Aa, Hamiş Barbie uyuyor burada. İnanmıyorum. Burada ambulans varmış ya. Hadi oyun oynayalım arkadaşım.
İyi, yıldız ağacının üstüne bak, yıldız yok.
Evet, neden yıldız yok? Neden yıldız yok yılbaşı ağacının üstünde?
Babam hocam dedi de unuttu.
Unuttum. Gönenç amcaya soralım. Gönenç amca! Neden almadın yıldızı?
Uyu.
Gönenç amca!
Uyu uyu.
Uyuyor mu da? Ay bu da on iki. Kaça kadar uyuyor senin baban?
Ona kadar.
Ona kadar. Aa! Ay ben az önce gördüm, tuvalete girdi ama. Lavaboya girdi. Lavaboya giren kimdi?
Ben de bilmiyorum.
Aa, lavaboya giren kimdi? Evde başka birileri de mi yaşıyor acaba? Ay.
Babamın yatağına bakalım bir.
Evde başka birileri de yaşıyor olabilir.